Aman amcacığım dur. Ne yapıyorsun?
Polis memuru Emre ben. İstasyonda bir amca var. Üzerinde kimlik çıkmadı. Sadece bu numarayı bulduk.
Kusura bakmayın, babam demans hastası da hatırladığı son şey şehit abimi gördü o istasyon. Abimi görmek umuduyla hep oraya gelir. Lütfen ona göz kulak olun, ben hemen geliyorum.
Anlıyorum. Başınız sağ olsun. Elif kızın yolda amca. Geliyor.
Baba, iyi misin babacığım?
Mustafa'yı gördüm kızım.
Hadi kalk evimize gidelim. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Babalar çocuklarını asla unutmazlar. Siz de onları unutmayın. Başta şehit ve gazi babalarımız olmak üzere tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.